Hocam merhaba.
Merhabalar Murat.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim, sen nasılsın?
Hocam çok iyiyim. Biz bugün yeni bir seriye başlıyoruz.
Hı hı.
Tekte bitiriyoruz.
Aynen öyle.
Hocam, evet.
Koca üniteyi bir seferde çerez gibi tüketiyoruz.
Hocam hem sekizinci sınıf arkadaşlarımız aynı zamanda bu sekizinci sınıf arkadaşlarımız L G S'ye hazırlanıyor.
Hı hı.
Hem okullarında derslerine yardımcı olması için hem de aynı zamanda L G S'ye daha iyi hazırlanmaları için hocam bir üniteyi tek videoda hallediyoruz.
Kesinlikle.
Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum ben. Arkadaşlar bizim sekizinci sınıf konu tekrarlarımız, konu anlatımlarımız detaylı bir şekilde kanalımızda var. Ve hatta ben şu anda bu hocam sağa sola bir yere bırakıyorum.
Şuraya bir yere bırakalım.
Aynen hocam. Arkadaşlar oradan takip edebilirler. Peki hocam biz bugün ilk olarak neyi tekte bitiriyoruz?
Biz bugün birinci ünitemize başlıyoruz. Mevsimler ve iklim kavramlarına bakıyoruz. Dünyanın hareketleriyle başlayacağız. Sonra hava olayları falan diyeceğiz. Böyle genel anlamda günlük hayattan da tanıdığımız kavramları daha bilimsel inceleyeceğiz. Bir bakacağız ki ünite temizlenmiş.
Başlayalım.
Hadi bakalım o zaman buyurun gençler. Şimdi öncelikle sevgili dünyamızın hareketlerini ta geçmiş yıllardan beşinci sınıfa kadar falan bir dönerek hatırlıyorum. Hmm, tamam hatırladım yeter demeyeceğim tabii. Dünyanın iki tane hareketi vardı. Birincisi kendi etrafındaki dönme
Bir de hocam dünyanın bin bir türlü hali vardı.
vardır kesinlikle.
Evet.
O zaman ne yapıyoruz? Bu güzel yorumdan sonra videoyu kapatabiliriz diyoruz. Görüşmek üzere. Şimdi dünyamızın ilk hareketi kendi etrafında dönme hareketi. Bu hareket gerçekleştiğinde ne oluyor? Bana gelen ışığın açısı değişiyor. Yani dünyaya gelen ışığın açısı değişince gece ve gündüz kavramları ortaya çıkıyor. Bir günün yirmi dört saat olduğunu da hatırlıyoruz. Sonraki hareket dolanma hareketi. Güneş duruyor, dünya etrafında dolanıyor.
Şöyle dönüyor ya bak bak bak. Şuraya gelince şurası yaz oluyor. Bir de kendi etrafında dönüyor şurada. Bak uzaklaşıyor bak daha nereye gidiyor. Şurası kış. Şurası...
Sen, senin şunu da döndürmen lazım. Şunu, şunu da
Ya o...
Onu niye öyle döndüreceğim?
döndürmen lazım.
Ters döner mi?
Güneş kendi etrafında dönmez ya. Döner mi?
Dünya kendi etrafında döner. Güneş dünyanın etrafında döner.
He?
Ya güneş kendi etrafında dönmez.
Su değil. Güneş hem kendi etrafında hem dünya etrafında döner.
Güneş.
Dolanma hareketi çok daha uzun bir rota izlediği için yaklaşık üç yüz altmış beş gün altı saat, yani bir yıllık bir süreç. Bu arada bu dolanma hareketi sayesinde ne oluyor? Şu oluyor, dünya güneşten farklı açılarla ışık alıyor. Hatta bazen daha yakın, bazen daha uzak oluyor. O zaman şunu düşünüyorum. Dünya güneşe daha yakınken biz yaz yaşarız, daha uzakken kış mı yaşarız? Mantıken böyle olması gerektiğini düşünüyorum ama kesinlikle öyle bir durum yok. O yüzden birinci adım aman dikkat, ters köşe olmamak için burada uyanık oluyorum. Dünyamız dimdik değil. Hafiften bir eksen eğikliği var. Bu eğiklik de bize mevsimlerin oluşmasını sağlıyor. Yani dünya dolanırken dünyanın ekseni hafifçe eğik olduğu için biz mevsimleri yaşıyoruz. Hatta biz güneşten hemen hemen en uzak olduğumuz noktada yaz mevsimini yaşıyoruz. Ne kadar da ilginç bir veri. Şimdi biraz daha bilimsel inceleyelim. Gel şu şekle bir bakalım. Tadam! Dünyayı aldık. Dedik ki dünya yuvarlaktır döner. Bir öyle bir şarkı vardı ya.
Hocam bir de şey var. Dünya dönüyor sen ne dersen de.
Hah, aynen öyle.
Şimdi ne yaptık sevgili dünyamızı aldık. Dedik ki kendi etrafında dönecek ve dönme ekseninin farkındaysak dimdik değil hafif böyle yatık olduğunu göreceğiz. yirmi üç derece yirmi yedi dakikalık bir eğiklik var. Bu sayede de ne oluyor gençler? Işık bize hep aynı açıyla gelmiyor. Yani şu üst tarafa gelen ışık ışınlarını bir düşünün. Çok daha böyle diklemeye geliyor. Alt tarafa doğru gelen ışık ışınlarını düşündüğümüzde ne oluyor? Birazcık daha teğet geçer gibi oluyor. Bu dik ve eğik gelmesi de işte sevgili mevsimlerimizin oluşmasını sağlıyor. Bu dolanma hareketinin detayına yakından bakmak istersek hadi buyurun bir de onu inceleyelim. Şimdi güneşi ortaya aldım. Dünyayı saatin tersi yönde yani soldan sağa olacak şekilde dolandırıyorum. Başlıyorum. Diyorum ki bakınız yirmi bir Haziran'da başlayalım. Kuzey ve güney yarımküreye bakacağım. Diyeceğim ki hmm, ışık ışınlarını şöyle aldım. Şuradan kuzeye doğru gönderdim. Ne oldu? Daha dik bir açıyla geldi. O zaman ne oldu gençler? Bu bölgede yani bizim de ülkemizin bulunduğu kısımda daha dik açıyla daha yoğun ışık aldık ve yaz yaşadık. Bu sefer ne oldu? Daha güneye indim. Daha eğik bir açı fark ettim. Eğik açıyla aldığımda da bizim tam tersimiz kış mevsiminin yaşandığını gözlemledim. Devam ettim. yirmi üç Eylül ve benzeri şekilde yirmi bir Mart. Bu arada dünya aşağıda ve yukarıda değildi. Şu ön ve arkadan geçiş hareketini fark edemediğimiz için öne ve arkaya değil aşağı ve yukarı yapıyorduk. Çizim aman dikkat üç boyutlu aslında kafamızı karıştırmasın. Geldim yirmi üç Eylül ve yirmi bir Mart'a baktım. Bunlar bizim özel ekinoks tarihlerimiz. Yani bu sefer ne yapacağız? yirmi bir Haziran'da yaza girerken sonbahara ve ilkbahara geçiş yapacağız. yirmi bir Aralık'ta bu arada Haziran'ın tersi. Yani ne olacak? Yine kendimiz gibi düşünürsek yine ışık ışınlarını gönderdik. Fark ettiyseniz bu sefer güneye daha dik geldi. Kuzeyde biraz daha eğik oldu. Kendimizi düşünecektik. Ne demiştik? Kuzey yarımküre. Daha eğik olduysa artık biz kış başlangıcını yaşayacağız. Bu sefer güneydeki, güney yarımküredeki arkadaşlarımız yaz başlangıcından söz ediyor olacaklar. Yani kuzey ve güney yarımkürede hep birbirinin tersi durum gerçekleşecek. Döndüm yirmi bir Mart ilkbahara geldim ya da yirmi üç Eylül sonbahar girişine başladım. Ekinokslara geldim. Burada bir püf noktam var. Burada gece ve gündüz süresi eşit. Yani ışık istediği kadar eksen eğik olursa olsun hep aynı açıyla geliyor. Şimdi sevgili dünyamızı aldık. A, B, C diye farklı noktalar belirledik ve ışığın gelme açısının nasıl değiştiğini bakarak aydınlanma miktarı ve ısınma miktarı ile ilgili yorumlar yapacağız. Şimdi A bölgesi yani ekvatora yakın bölgelere baktığımda ne görüyorum? Daha dik açıyla gelen, daha böyle dimdik kafamıza kafamıza vuran ışık ışınları görüyorum. Farkındaysanız aydınlanan bölge daha küçük ama çok daha yoğun bir aydınlanma var. Yani ne yapacağım? Gölge boyumun daha küçük olduğunu söyleyeceğim. Aydınlanan bölgenin daha küçük olduğunu söyleyeceğim ama ışık yoğunluğunun yani sıcaklığın çok daha fazla olması gerektiğini fark edeceğim. B'ye geldiğimde hafif bir eğim var. B bölgesinde bakın aydınlanan kısım birazcık daha genişlemiş A'ya göre. Ne oldu? Açı birazcık daha küçüldü.
Bu durumda da aydınlanan bölge genişlerken, gölge biraz daha büyürken sıcaklık artışı A'daki kadar yoğun olmadı. C'ye geldim, iyice eğik, hani böyle yattım yatacağım, değdim değeceğim, geçeceğim. Çok daha geniş bir bölge aydınlandı fark ettiyseniz ama ne oldu? Artık çok daha böyle yayılmış olduğu için ışık birazcık daha az aydınlattı, biraz daha az ısıttı. E bu durumda da kış mevsimini yaşıyor olduğumu yorumlayabileceğim sorularda. Şimdi özel tarihlerimizi birazcık daha detaylı inceleyeceğiz. Az önce demiştik ya, kuzey ve güney yarımkürede farklılıklar var. yirmi bir Haziran'da yengeç dönencesi dediğimiz noktaya, o çizgisel doğrultuya, çünkü dünya dönüyor, hani tek bir nokta değil belli bir çizgiyi aydınlatacak ışık, hatırlıyoruz. Ne yaptık? Işığı daha dik gönderdik. Dik açıyla aldığında yengeç dönencesi üzerinde olan noktalar yirmi bir Haziran'da maksimum gündüz süresini yaşayacaklar. Gölge boyları öğlen saatinde sıfıra ulaşacak. Yani artık gölge boyu kalmayacak dimdik açı aldığım için ve sonra ne olacak? Artık yaz başlangıcından bahsedeceğiz. Tam tersini söylersek Oğlak dönencesi, yani güney yarımküreden bahsediyorsak bu sefer en eğik açıyla almış olacaklar. Bu durumda da ne olacak? Burada yaz başlıyorsa hop ters yarımküre ne oldu? Kış başlangıcı olacak ve burada da maksimum gece uzunluğu, minimum en kısa gündüz uzunluğu gerçekleşecek. Gölge boyu da en büyük olacak. Az önceki A B C'yi hatırlayalım. yirmi bir Aralık'ta işler tersine döndü. Bu sefer ne oldu? Oğlak dönencesi ışığı dimdik aldı. Yani burada Haziran'da olanlar, yengeç dönencesinde olanlar yirmi bir Aralık'ta Oğlak dönencesinde gerçekleşti. En uzun gündüz süresi, en kısa gece süresi, en dik açı, en küçük gölge boyu sıfır ve artık ne oldu? Güneyde yaz başlangıcı, kuzeyde yani yengeç dönencesi üzerinde yine kendimiz gibi düşünürsek ülkemiz ve civarındaki o hatta çizgide artık kış başlangıcı olacak. Sonra ne olacak? E, bu iki özel tarihin arasında iki tarihimiz daha vardı, hatırlıyor musunuz? Hadi bir de onlara bakalım. Şimdi geldik aradaki tarihlerimize, yani Eylül ve Mart'a. Ne yaptım? Üçer aylık aralıklarla bir yılı böldüm. Şimdi yirmi üç Eylül ve yirmi bir Mart'ta özel bir durumumuz vardı, hatırlıyor musunuz? Böyle ön ve arka olduğu için eğiklik bizi bağlamıyordu. Yani ne yaptık? Dedik ki gece ve gündüz süresi bu özel tarihlerde, ekinoks tarihlerinde eşit. O zaman kuzey ve güney yarımküreden bahsederken ya da ekvatordan bahsederken bir şey değişmeyecek. yirmi dört saati ikiye böleceğim. Gece gündüz eşittir diyeceğim. Ekvatora ışığın dik açıyla geldiğini fark edeceğim. Bu arada ekvatorda da özel bir durum olacak gençler. Gece ve gündüz süresinde hep bir eşitlik olacak. Özel durumu da hatırlayalım. Şimdi ne yaptık? Özel ekinoks tarihlerimizde ekvatora ışığın dik geldiğini gördük. Işık dik gelince ne oluyordu hatırlayalım. Gölge boyumuz sıfıra düşüyordu ve en sıcak, en yoğun aydınlanma gerçekleşiyordu. Kuzey ve güney yarı kürelerde, yani yengeç ve oğlak dönencelerinde ise ne yapıyoruz? Biraz daha eğik açıyla alıyoruz. Böyle ilkbahar, sonbahar, biraz ılık, biraz serin ama ne çok sıcak ne çok soğuk olduğunu hatırlamış oluyoruz.
Ne yaptık? Konuyu biraz öğrendik. Hızlıca bir tekrar etmek istiyoruz. Kullanacağız bilgimizi ki aklımıza yerleşsin. yirmi bir Aralık'ta dünyanın konumuna baktım. Hmm, ne oldu? Kuzeye biraz daha eğik, güneye biraz daha dik açıyla geldi. Bakınız ne yaptık? Şuradaki dik açıyı yakaladık. Şekil üzerinde burası önemli. Yani Oğlak dönencesine güney yarımküreye ışığı dik verdik. Peki şimdi bana diyor ki bu konumda dünya ile ilgili bazı ifadeler var. Hangilerinin doğru olduğunu birlikte yorumlayalım. Unutmuyorduk, değildir, yanlıştır, söylenemez gibi şeylerde özellikle dikkat edelim ama e, doğrudurlar, söylenebilirler de böyle bir işaretlersek dikkatimizi cezbeder, bize avantaj sağlar. Güneş ışınları öğle vakti kuzey yarımkürede yengeç dönencesine dik olarak gelir. Hızlı okuduysam hmm, buna evet diyebilirim. Ama püf noktam ne? Kuzey yarımkürede yengeç dönencesinden bahsediyor. Burada öyle bir şey var mı? Yani ben bakınız şu nokta üzerinde öyle bir şey gördüm mü? Hayır. Nerede gördüm dik açıyı? Şurada hop görebiliyor muyum? Şimdi gördüm. Ne oldu? Oğlak dönencesinden bahsedeceğim. Yani bu cümlem ters oldu. Güney yarımkürede yaz, kuzey yarımkürede ise kış yaşanmaya başlar. Dik açıyı gördüğüm anda ne yapıştıracaktım? Yaz mevsimi. O zaman ne yaptım? Kuzeyde kış var. Şekil üzerine küçük notlar almak avantaj sağlar. Hemen bakıyorum. Güneyde yaz, kuzeyde kış. Bakın şimdi gördüm ve dikkatsizlik hatasından kurtuldum. Güney yarımkürede en uzun gündüz, en kısa gece. Kuzey yarımkürede en uzun gece, en kısa gündüz. Çok uzun bir cümle. Virgülle böldük mü? Böldük. Bakınız şurada bir noktalı virgül var. Türkçe dersine geldik. Demek ki buraya kadar bir okuyalım, bir nefeslenelim ve düşünelim. Güney yarımkürede en uzun gündüz. Şimdi güneye geliyorum. Şurada yaz yaşadığını görüyorum. Ve diyorum ki en uzun gündüz. Mantıklı mı? Yazın gündüzler daha uzun sürüyor. O zaman bu kısmı doğru cümle mi? Devamına bakayım. Kuzeyde de tersi. En uzun gece, en kısa gündüz. Kış yaşıyorum. Biraz hızlandırdım ve bunun da doğru olduğunu söyledim. O zaman cevabım ne oldu? iki ve üç oldu. Yani gittim B seçeneğini gönül rahatlığıyla işaretledim. Şimdi sevgili Turgut mevsimlerin oluşumu ve iklim ünitesiyle ilgili bir hipotez belirlemiş ve test etmek için bir deney yapmış. Niye? Çünkü canı sıkılmış. Deneyin yapılışı. Özdeş beherlere yani özdeş kaplarımıza aynı miktarda ve aynı sıcaklıkta suyu doldurdu. Özdeş yani yine aynı özellikte el fenerlerini aynı yükseklikten farklı açılarla şekildeki gibi tutmuş. Eşit süre sonunda suların sıcaklığını ölçmüş ve aa, ne olmuş acaba? Şimdi dikkat etmem gereken neydi? Daha dik açıyla ben ışığı aldığımda ne yapıyordum? Çok daha küçük bir bölgede çok daha yoğunlaşmış bir ışık elde ediyordum. Ama L'deki gibi bir şey yaparsam, yani daha eğik açı kullanırsam bu sefer daha geniş bir bölgeyi aydınlatıyordum. Ama birim alandan bir kesit alırsam şurada yoğunluk birazcık daha fazla oluyordu. Yani K'nin biraz daha fazla ısınması gerektiğini düşünebilirim. Bu arada açım daha büyük yani dik, açım daha küçük yani daha eğik, bunu da unutmayayım. Şimdi devam ediyorum, bakıyorum şöyle seçeneklerime. Bana diyor ki yapılan deneye bak, K'nin daha sıcak olduğunu gör. Hmm, zaten o mantığı söylemiştik. Güzel. Bu deneye göre acaba hipotezim ne olabilir? Bakalım. Güneş ışığının yeryüzüyle yaptığı açının artması birim yüzeye aktarılan enerjiyi arttırır. Dik açı, büyük açı o zaman aktarılan enerjiyi arttırabilir. Mantıklı gibi ama İşimi garantiye almak için her zaman bütün seçenekleri okuyordum. Dünyanın güneş etrafında dolanması sırasında belli bir gölgenin gündüz süresi sürekli değişir. Konu çok da bu değil galiba, değil mi? Çok alakalı olmadı. Eledim. Yere sabitlenmiş bir cismin öğle saatinden akşama doğru gölge boyu uzar. Şimdi cümle doğru mu yanlış mı diye bize sormuyor. Hızlı gidip yine hata yapmayalım. Tamam, bu cümle doğru olabilir de bu hipotezle, yani ısınma miktarıyla falan bunun bir alakası yok. Bu el fenerlerini alıp bir cisim yerleştirip onun gölgesine baksaydı bu incelenmiş olabilirdi. Ekvator üzerinde bulunan bölgelerin aynı anda ölçülen sıcaklık değerleri her zaman aynıdır. Yine konuyla alakalı bir cümle değil. O yüzden şimdi emin oldum ve gittim A'yı işaretleyip devam ettim. Ve ne yaptık? Ünitemizin ikinci yarısına hoş geldiniz dedik. Şimdi hava hareketlerinden falan bahsedeceğiz. Böyle ne yapacağız? Birazcık daha günlük hayattan bildiğimiz kısma geleceğiz ama yine bilimsel olarak sebeplerini açıklamış olacağız. Önce diyeceğiz ki sevgili havamız, yani atmosferimiz genel anlamda yine eski yıllardan bir hatırlayalım. Yaklaşık yüzde yetmiş sekiz azot, yaklaşık yüzde yirmi bir oksijen ve geri kalan yüzde bir ikilik kısmıyla diğer gazlar, yani işte su buharı, karbondioksit, karbon monoksit, böyle nefes alamadığımız hani o zehirli gazlar var ya ve işte geri kalan tüm gazlardan oluşuyor. Peki ne yapıyoruz? Bazen daha sıcak, bazen daha soğuk, bazen daha yüksek, bazen daha alçak basınç yaşıyoruz. Bazen çok sıcak, nemli diyoruz. Bazen çok kurak buranın havası diyebiliyoruz. İşte bu nem, bu sıcaklık farkları da, bu basınç farkları da hava hareketleri yaratıyor ve ünitemizin bu kısmıyla ilgili bize diyor ki hadi buyur al sana yepyeni bilgiler. Şimdi püf noktam şu. Öncelikle diyorum ki herhangi bir maddeyi ben ısıttığımda ne olur? Tanecikleri biraz daha hızlanır. Birbirinden biraz daha uzaklaşmaya başlar. O yüzden daha soğuk havadan bahsediyorsam taneciklerin birbirine daha yakın olacak. Hemen yazdım. Çirkin yazımla yazdım, siz onu anlarsınız. Hava ısınmaya başladıkça ay bir uzak dur, öf beni darlama falan diyecek arkadaşlar, böyle bir açılacaklar. Biraz daha sıcak havadan bahsedeceğim. Şimdi püf noktam şu. Hangisinde yoğunluk daha fazla dersem şurada kalabalığı, insan yoğunluğunu falan da düşünebilirsiniz. Böyle bir toplu taşımaya bindiniz, üstünüze üstünüze geliyorlar falan. O zaman diyeceğiz ki hava soğuk olduğunda tanecikler daha yoğun, yoğunluk daha büyük. Bu kadar kalabalıksa rahat rahat yükselme şansı var mı? Yok. Yani burada biz aşağı doğru bir hareket, alçaltıcı bir hava hareketi göreceğiz. Hadi bir toparlayalım. Şimdi soğuk havada daha büyük yoğunluk var. Basınç daha yüksek, daha da sıkıştırıyor böyle. Ve ne oldu? Alçaltıcı, yani biraz daha böyle aşağı inen bir hareketlilik var. Sıcak havada işler terse dönecek. Yoğunluk azaldı, daha rahatladım, oh bir ferahladım. E bu durumda ne oldu? Yükseldikçe basıncım azaldı. Yükselme hareketi görüyorum. Yani yükseltici hava hareketini görüyorum. Peki şunu düşünmek istersem diyeceğim ki daha sıkışık bir yerden, daha yoğun, daha yüksek basınçlı bir yerden daha rahat bir yere hareket etmek ister miyim? İsterim. E bu durumda bakınız şurada da göstermiş rüzgarım, yani hava hareketim de bu yönde olacak. Yani yüksek basınçtan alçak basınca, daha büyük baskı altından daha rahat bir ortama, daha soğuk yerden daha sıcak yere, artık nasıl tanımlamak istersek hep aynı mantık, hava hareketi gözlemlenecek. Aradaki fark ne kadar büyükse bizim hareketimiz o kadar hızlı olacak. Bir meltem mi yoksa bir kasırga mı oluşacağı da burada belirlenecek. Şimdi yüksek basınç alanım var. Soğuk, alçaltıcı hareket var.
Bakın ortadan dışarı doğru açılan bir hava hareketi gözlemliyorum. Alçak basınç alanında sıcaklıkta bir buharlaşma, yükselme var. Bir püf noktam var. Su olan bir yerde buharlaşmayı görürsem nemlilik fazla. Ne kadar çok nemlilik varsa bulutlar ve dolayısıyla da yağış görülme ihtimali de o kadar fazla olacak. Bu sefer de dıştan içe doğru bir hava hareketi gözlemlenecek. Kolaymış değil mi? Tek bir mantıkla düşün. Sıkışık ya da rahat. Bu kadar. Ne yaptım? Saklandım. Çünkü nemli havadan dolayı beni göremiyorsunuz demiyorum tabii ki. Şimdi nemli hava yoğuşacak ama gökyüzüne yakın bir bölgede yoğuşacak ve yağışlar dediğimiz yapı oluşacak. Yağmur, kar ya da dolu olabilir. Nemli hava gökyüzüne yakın bölgelerde yoğuşurken eğer su damlacıkları halinde indi diye görürsem diyeceğim ki püf noktam ne? Su damlacıkları şeklinde aşağı iniş gerçekleşecek. Attım cebe. Sonra eğer ben yine nemli hava yoğuşurken bu sefer buz kristalleri olarak yeryüzüne indi dersem bu sefer de ne diyeceğim? Kar oluşumu gözlemlendi diyeceğim. E peki karla dolunun ne farkı var? Burada bir püf noktam var. Soğuk hava etkisiyle dondu ve buz topları şeklinde yeryüzüne ulaştı dersem bu sefer de dolu yağdığını bileceğim. Peki sadece bu kadar mı? Yani sadece gökyüzüne yakın bir yerlerde mi yoğuşma olur? Hayır. Bazen de yeryüzüne yakın bölgelerde yoğuşma gerçekleşir. Bir de ona bakalım. Şimdi ne yaptım? Yeryüzüne yakın bölgelerde yoğuşma olursa ne oluyor diye baktım. Sis oldu. Ne oldu? Bakın beni çok net göremiyorsunuz. Yani bir sisli tabaka arkasındanmış gibi. Çok küçük su damlacıklarım yoğuşacaklar ve yeryüzünün hemen üstünde yoğuşma gerçekleşecek. Püf noktam burada. Peki nemli hava damla damla yaprakların, arabaların üzerine, duvarların üzerine falan biriktiyse bu sefer ne oldu? Su damlacıkları şeklinde birikme kavramından bahsettim. Çiğ oluştu. Peki daha da soğudu hava. Sabaha karşı böyle beş altı falan civarı güneş daha doğmamış en soğuk anlarda ne oluyor? Buz parçacıkları halinde, buz kristalleri halinde kırağılaşma gerçekleşiyor. O zaman ne oldu? Çiğ ve kırağı da birisinde su damlacığı, birisinde buz kristalleri var. İkisinin arasındaki fark bu. Yine yeryüzüne yakın bir yerlerde bir şeylerin üzerinde, işte bitkilerin, arabaların falan üzerinde böyle incecik kar olmayan ama minik minik buz parçacıkları olan bir şey gördüğümde kırağıdır diyeceğim. Siste de ne oldu? Çok böyle yeryüzüne yakın ama tam da damlacık da olmadı. Bir asılı kaldı kavramı var. Farka dikkat. Şimdi iki tane birbirine çok yakın ve güzel karıştırılan kavramımız var. Bir tanesi iklim bilimi yani klimatoloji, diğeri hava olayları yani meteoroloji. Dikkat etmem gereken şu. Ben ikisinin de temel özelliklerine baktığımda çok ayırt edici farklar görüyorum. Küçük püf noktalarına bakarsam da aslında ne kadar kolay ayırt ettiğimi fark edebiliyorum. İklimden bahsettiğimde bir bölgede, çok geniş bir bölgede uzun yıllar boyunca ölçümler yapacağım. Bunların sonucunda ortalamalardan var olan bir şeyin sonucunun çıkarımını yapıp yorum yapacağım. Ne diyebilirim? Karadeniz iklimi, işte muson iklimi, Akdeniz iklimi, karasal iklim gibi yorumlamalar yapabilirim. Bir genelleme yapabilirim. Eğer ben iklim bilimini inceleyen bir bilim dalından bahsettiysem klimatoloji, onunla ilgili çalışma yapan bilim insanlarından bahsettiysem klimatolog ismini vereceğim. Klima da zaten bu iklimlendirme aygıtı derler Türkçeleştirirsek. otuz otuz beş kırk yıllık bir zamandan bahsediyorum. Kesinleşmiş, ölçülmüş, bitmiş, onun yorumlanması bir durumdan bahsediyorum ve çok geniş bir bölgeden bahsediyorum. Hava olayı dediğimde bugün hava yağışlı olabilir. İstanbul'da yağmur yağarken Ankara'da güneş açabilir. E ne oldu? Bir genelleme yok. O anla ilgili bir yorum. Peki kesin bir şey mi? Hayır. Bir tahminde bulunuyorum. O yüzden aradaki farka dikkat. Daha küçük bir bölgeden bahsedeceğim. Daha kısa bir zamandan ve tahminden, genelde geleceğe yönelik bir yorumdan bahsedeceğim. Hava olayı meteoroloji bilimi, bununla ilgili çalışma yapan bilim insanları, aman sadece hava durumu sunanlar gibi düşünmüyoruz. Bununla ilgili çalışma yapan bilim insanları da meteorologlar oluyorlar. Günün farklı saatlerinde farklı hava olayları gözlemleyebilirim. Sabah yağmur yağarken öğlen sıcak olabilir, akşam birdenbire soğuyabilir. Aynı gün içinde bile değişkenlik gösterir. Birkaç mahalle mesafede bile bir bölgeden bulut geçer, yağış oluşurken diğerinde olmayabilir. Daha kısa süre, daha küçük bölge, kesinleşmemiş tahmine dayalı bilgi. Kolay mı? Bence kolay. Hadi bakalım. İklim kavramını biliyorum ve son zamanlarda sınavlarda dünyanın farkında mıyız diye bize soruyorlar ya. İşte hem genel kültür hem de sınav hazırlığı için bilgilerim. Bu durumda baktığımda şurada sera gazı oluşumu, küresel ısınma kavramı, çevresel değişimler ve iklim değişikliğinin sonuçları var. Öncelikle normalde güneşten gelen ışınlar dünyada bir miktar ne yapıyorlar? Ozon tabakamız sayesinde geri yansıtılıyorlar. Zararlı olan mor ötesi ışınlar dünyaya daha az ulaşıyorlar. E ne oluyor? Bu tabakayı ben inceltiyorum. O koruma etkisi azalıyor. Yani diyorum ki camın önüne bir perde çekersem daha az ışık gelir. Aydınlanır ama yanmam. Perdeyi yırtıp atarsam ne oluyor? Ya da camı kırarsam zararlı her şeyi içeriye almış oluyorum. İşte biz de dünyanın üst tarafındaki koruyucu tabakaya eğer iyi bakmazsak, zararlı gazlarla onun incelmesine sebep olursak problem ortaya çıkıyor. Ya da zehirli gazlar fazla birikirse, yani ince bir perde sayesinde ışığın bir kısmı girmeye çalışırken içeriye bir ayna yerleştirip de tekrar biz ışık geldi, tekrar yansıdı ve tekrar dünyaya döndü. Yani iki sefer dünyaya güneş ışığı geldi. Bu durumda da aşırı ısınma oldu diye düşünürsek işte sevgili iklim değişikliğinin ağır sonuçları ortaya çıkıyor. Ne yapıyorum? Denizlerde buzullar küçülüyor. Su seviyesi artıyor. Bazı bölgeler sel altında kalırken çok sıcaklıktan dolayı çok suya yakın olmayan bölgeler bu sefer çölleşip kuraklaşıyor. İçilebilir su zaten dünyada az, daha da azalıyor. Bakın bunlar hep karşımıza genel kültür sorusu olarak, yorum sorusu olarak böyle devasa paragraflarda anlatılıp yorumlanma olarak çıkar. Orman yangınları artabiliyor, yağmur miktarları artabiliyor ya da bazı bölgelerde hiç olmayabiliyor. Ne oluyor? Sağanak şeklinde inen yağmur bir dengesizlik ortaya çıkartıyor. Fırtınalar, seller, doğa olaylarının çok uç noktalarda yaşanması da bu sebeple oluyor. Aynı zamanda zararlı gazlar biriktiğinde nefesle ilgili sağlık problemleri yaşayabiliyoruz. Bu durumda da ne oluyor? Küresel ısınma, sera gazı etkisi kavramları ile ilgili önce mantığımız, sonra geleceğimiz, sonra da sınavla ilgili bu bilgileri de aklımıza kazıyıp devam ediyoruz.
Ne yaptım? Devasa bir soruyla tam da işte bu yeni nesil sorulardan bir tanesiyle karşı karşıyayım. Bana bir deney vermiş, anlatmış, sonra yorumlamam istenmiş. Yazılıda böyle bir şeyler görebilirim, testlerde böyle şeyler görebilirim. Temel mantık ne? En temel bilgimi hatırlayacağım, sonra yorumlayacağım. Hiçbir şeyden korkmama gerek kalmayacak. Şimdi dikkat. Rüzgar oluşumu ve hareket yönünü belirlemek için araç gereçleri aldım, deney düzeneğimi oluşturdum. İki tane özdeş, aynı özellikte mumum var. Strafor köpük tanelerim var. Küçücük bir rüzgar hareketinde hareket edecekler. Bir cam borum var ve ayakta dursun diye bir ayağım var. Başlangıçta cam borunun tam ortasına eşit şekilde strafor köpük tanelerimi yerleştirdim. Dağılımına baktım. Mumları eşit mesafede uygun şekilde yerleştireceğim. Şimdi birinci adım. Bu bölgede yani solda bol miktarda sıcaklık var. Ne oldu? Burası ısındı. Daha sıcak olduğunda basınç ne oldu? Alçak mı yüksek mi? Burada alçak basınç alanı oluştu. O zaman diğer taraf bu bölgeye göre daha soğuk olduğunda, yani yüksek basınç alanı olduğunda tanecikler daha sıkışık mı? Çok daha sıkışık. Ne demiştik? Yüksek basınçlı alandan alçak basınçlı alana doğru bir hava hareketi gözlemlenecek. Yani bizim strafor köpük taneciklerimiz buradaydı. Artık şu tarafa doğru, mumların olduğu bölgeye doğru hareket edecekler. Şuralara bir yerlere köpükleri yerleştireceğiz. Aynı mantıkla iki tarafa da eşit mum koydum. E bu arkadaşlar zaten özdeşti. O zaman ne oldu? Benim strafor köpük taneciklerim şöyle cam borumun yaklaşık orta bölgesinde kaldı. Şimdi burayı incelemek istersem aynı mantık. Daha yüksek sıcaklık var. O zaman alçak basınç alanım var. Burada birazcık daha diğer tarafa göre soğuk olduğunu düşünüyorum ve yüksek basınç alanı olduğunu varsayıyorum. Demek ki rüzgar yönüm böyle olmalı. E demek ki benim köpüklerim artık burada değil. Ne oldu? Daha sıcak, daha düşük basınçlı bölgeye göre yerleşmiş oldu. Bu kadar da basitmiş. K ve L yerleşim yerlerinde oluşan rüzgarın hareket yönüne baktım. K'de ne oldu? Alçaltıcı hava hareketi gördüm. Aşağı doğru bir hareket varsa ne biliyorum? Yüksek basınç beni böyle aşağı doğru ittirdi. Yüksek basınç ne demekti? Nispeten daha soğuk bir bölge demekti. Aynı şekilde rüzgar ne yaptı? Bu tarafa doğru geldi. Burada da yükseltici hava hareketi var fark ettiyseniz. Yani daha alçak bir basınç var. Yani nispeten daha sıcak bir bölge olduğunu söyleyebiliyorum. Şimdi yorum yapacağım ve bu bölgelerle ilgili yanlışı bulacağım. K ve L'ye dikkat. K bölgesinde alçaltıcı hava hareketi görülür. Ok işaretlerini görebiliyorsam gayet güzel tik atabilirim. L bölgesinde yükseltici hava hareketi. E görüyorum arkadaşım, yani bu da soru mu? Keşke bütün sorular bu kadar kolay olsa. K bölgesinde yüksek basınç alanı vardır. Hemen baktım, not almıştım ya. Bakın ne kadar çabuk. Hemen baktım ve çözdüm. L'de yüksek basınç alanı vardır. Alçak basınç diye kısaltmıştık. O yüzden ne dedik? Üzgünüm ama yanlış oldu. Hemen gittik D'yi işaretledik. Şimdi iklim ve hava olayını gösteren bir çizelgem var ama boş. Tamamlamamız istenmiş. Böylece de diyeceğiz ki bu konuyu da öğrendik ve videomuzda tamamlamış olacağız. Hemen durdurun, kendiniz işaretleyin lütfen. Sonra da bakalım doğru mu yanlış mı yorumlarda bizimle paylaşın. Ben gerçekten böyle çözdüğünüz sorularda ne yaptınız, size ne kadar yararımız oldu merak ediyorum. O yüzden yorum yaparsanız da sevineceğiz. Şimdi meteoroloji bilimi inceler. İklim mi, hava olayı mı? Hemen gittim, dedim ki meteoroloji bilimi inceler.
Biliyorum ki meteoroloji hava olayı demekti. İklim biliminden bahsedersem klimatolojiden bahsediyordum. Güneşli, rüzgarlı, yağmurlu gibi ifadelerim var. E bu tabii ki hava olayı, yani kısa süreli basit olaylar. Geniş bir sahada etkilidir. Çok büyük bir bölgem varsa artık ben iklimden bahsediyorum demektir. Uzun yıllar devam eden atmosfer olaylarının ortalamasıysa yine iklimden bahsediyorum. Ve değişkenlik fazladır dediğimde bir kesinlik yok, bir genelleme yok. Çok değişken. E tabii ki yine hava olayı olması gerektiğini biliyorum. Tabloyu doldurdum. Bakayım sanki B seçeneği gibi bana bir göz kırptı ve dedim ki işte konuyu mantıken aklıma yerleştirirsem istediği gibi sorsunlar, fark etmez.
Hocam bitti galiba.
Evet, geçmiş olsun diyoruz arkadaşlarımıza. Bir üniteyi yedik içtik bitirdik.
Oh. Çok şükür yarabbim.
TEKTE Bitir serisini umarım sevmişsinizdir. Çünkü devamı gelecek. Her şey sizin için.
Hocam arkadaşlarımız tekte bitirmeyi öncelikle, ondan sonra beğenmeyi videomuzu.
Hı hı.
Aynı zamanda kanalımıza abone olmayı unutmasınlar hocam.
Aynen öyle.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.